Örgünün ön yüz beşinci sırasında yapacağımız işlem. Kenar ilmeğimiz modelimize dahil değil, düz ilmek olarak aldıktan hemen sonra sırası üstüne üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane artış ilmeğim var. Düz ilmek konumundayım. Devamında iki tane düz. bir, iki. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişte bulunan ilk üç ilmekle işim. İkinci ilmekle birinci ilmeği yer değiştiriyorum. İlmeği düzeltip sağ şişime aktardım. İlk iki ilmek sağa yatacak şekilde kesildi. Örmediğim ilmeği de ördüğüm ilmeklerin üstünden geçirdim. üç ilmekten bir ilmek çıkarttım. İpin yönünü değiştiriyorum. Bir adet ters ilmek. Devamında iki tane düz ilmek. bir ve iki. Tekrar bir artış yapıyorum. Artışım düz ilmek konumunda. E, toplamda beş tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimi tamamlar tamamlamaz bir tane düz ilmeklik artışım var. İp karşı tarafta. iki tane düz ilmeği örüyorum. Birinci, ikinci. Bir tane ters ilmek çalışıyorum. İpin yönünü düzeltiyorum. Gene karşımda üç tane ilmek. Bu üç ilmeği tek ilmeğe düşüreceğim. Öncelikle ilk iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Daha sonra ilk ilmeği sağ şişe, kalan iki ilmeği sağa yatacak şekilde kestim. Örmeden aldığımda ördüğüm ilmeklerin üstünden geçirdim. Bir tane ters ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek, bir tane artış ilmeği, toplamda üç tane düz ilmek. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de düz ilmek olarak örüp örgünün ön yüz beşinci sırasını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi örgünün arkasındayız. altıncı sıradayız. Örgünün arkasında tabii ki e, düz ilmekler falan kendilerini daha net gösterdiği için daha e, gözükmekte. Biraz daha ilerlediğimiz zaman model kendini daha net gösterecek. İlk sıralarda o kadar net gözükmüyor. Şimdi ilmekleri görmüş olduğumuz gibi öreceğimizi bahsetmiştim. Kenar ilmeğim ters. Devam ediyorum ters ilmeklerle. bir, iki, üç, ajur ilmeği gene ters, dört, beş, altı tane ters ilmek ördüm. bir düz, bir ters, bir düz, ters ilmeklerle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ajur ilmeği dokuz, on, on bir tane ters ilmek ördüm. Bir tane düz. Devamında bir ters, bir düz, ters ilmeklerle devam ediyorum. bir, iki, ajur ilmeği üç, dört, beş, altı tane ters ilmek model için bir tane daha ters ilmek örüyorum kenar ilmeği için. Şimdi örgünün arka sıra altıncı sırayı bitirdik. Ön yüz yedinci sıraya böylelikle gelmiş olduk. Her sırada model değiştiği için mümkün olduğu kadar yavaş anlatmaya çalışıyorum. Hem ön yüzünü hem de arka yüzünü sizlerle çalışmayı istiyorum.